Günaydın. Kızlarla karşı. Günaydın hayatım.
Nerede?
O çizgi filmin karşısında kahvaltısını yapmak istedi. Kabaklı o şey yaptım böyle omlet kabak. Şunu kapatayım da. Heh. Sakin kafayla konuşalım değil mi? Bugün çok güzel bir güneş var. Yağmur falan da yok. Bugün biraz değerlendirelim dedik. Uyandık. Şimdi ben kahvaltılığımı hazırladım. Omletleri servis yapacağım. Yusuf da elini yüzünü yıkıyor, gelecek. Biz karnımızı bir doyuralım. Evim çok dağınık değil. Makineye çamaşır attım. Koyu renklileri, beyazları topladım. Onları geldikten sonra katlayacağım. Ee, kısa programa koydum. Çok kirli değillerdi zaten. Ondan dolayı ben, biz hazırlanıp çıkana kadar çamaşır zaten bitmiş olur. Ben onları asar çıkarım. Mutfağım tezgahımı sadece toparlayacağım. Bulaşık makinamın yarısı boş. Ona dolduracağım, çalıştıracağım. Günümüzü değerlendirelim. Azıcık hava alalım. Bugün günlerden çarşamba. Pazar alışverişinde aslında eksiklerim yok. Pazara, pazar var bugün, buranın semt pazarı ama e, meyvem falan da var. Şu saçımı dün kahkül kestim ya. Şimdi dün akşam duş aldım. Ee, öylece topladım. Daha saçımı hiç taramadım. Ondan dolayı kahvaltıdan sonra biraz yüzümü gözümü bir çeki düzen vereceğim. Hazırlanacağım. Saçımı falan yapayım. Şöyle durayım da e, pencere arkada kaldığı zaman şey oluyor. Çok aydınlık oluyor. Ruh gibi oluyor görüntü. İşte öyle bebişlerim. Günlük vloguma hoş geldiniz. Ha bu arada kombinlerimi arada çekmemi istediğiniz için göstereyim. Şöyle kırmızı, burası böyle pomponlu bir streç ince yünlü bir kazak giydim. Altıma da şöyle siyah bir jean giydim. Şöyle kalın kışlık bu. Böyle onu da içine koydum. Yüksek bel zaten. Kemer falan takmayacağım. Şeyi güzel çünkü düşmüyor. Altında spor ayakkabı giyerim. Bir kış kombinim böyle. Üstüme bir ceket falan alırım. Güneş olmasına rağmen dışarıda rüzgar esiyor. Kartonlarımı topladım. Terasımdaki o ıslanan kartonlarımın hepsi kurumuş. Kurumuş. Onları toparladım. Kalktım sabahleyin. Neyse, çok açım. Gece de aç yattım. Bir şeyler yiyelim, ondan sonra devam ederiz. Şu tezgahımı toparlayayım. Arası hazırladım. Bunlar çöp. Çamaşır makinemi sıkıyor. Onu asacağım. Bulaşık makinemi çalıştırıp öyle çıkacağım. Daha hazırlanmadım.
İncirdi buramda.
Planımızda küçük bir değişiklik oldu. Kayınpederimin bankaya gitmesi gerekiyormuş. Yusuf onu bankaya götürdü. Ben de orada evimin işlerini halledeyim dedim. Ay güneş de nasıl güzel gözlerimi vuruyor böyle. Perdeyi çektim bir de ona rağmen. Böyle. Size gerçi çok net olmuyordur görüntü, ondan dolayı kapatayım. Çamaşırlarımı astım. Üstümü değiştirdim. Hafif bir elbise giydim. Ev çok sıcak çünkü. Bugün e, güneşliydi hava. Yine de sobayı yaktım nedense bilmiyorum ve ev çok sıcak oldu. Neyse, meselemiz o değil. Bulaşık makinem çalışıyor. Çamaşırlarımı astım. Tezgahımı toparladım. Ocağımı sildim. Her yer temiz. Yatağımı da toparladım ama o kırmızı yatak örtümü sermedim. Çünkü e, Onu sanki böyle bir değiştirecek gibiyim. Ee, bilmiyorum ya da bir süre kullanırım. Ee, neyse yani bugün yatak oda örtüsünü serecek şeyde değilim. Onu katladım, bir kenarda duruyor. Bugün örtümü sermedim. Öylesine şeylerimi attım. Yorganlarımı, nevresimlerimi düzelttim. Ee, şimdi evi süpüreceğim. Ondan sonra lavabomu bir yıkayacağım günlük. Bir de sabahtan topladığım e, açık renkli çamaşırlarımı katlamam lazım. Nevresimlerim falan vardı. Onları kat, katlayayım. Aras'ın gömlekleri vardı. Onları asayım, yerleştireyim. Ay mayıştım sıcaktan. En azından Yusuf gelene kadar evin işini toparlayayım. Aslında Yusuf dedi ki istersen Aras'ı al yavaş yavaş aşağı doğru in sen dedi. Çünkü gideceğimiz park bana burada yakın olduğu için evime. Hani yakın derken yürüme mesafede gidilebilir. Ama çok esiyor hava ve ben e, böyle havalardan her zaman korkarım. Çünkü Aras'ın bronşit başlangıcı var. Üst solunumundan böyle soğuk havalar ona gelmiyor. Ondan dolayı hani yürüyüp de o soğuk havada o çocuğu da şey yapmak istemiyorum. E, risk etmek istemiyorum açıkçası. Arabayla gitsek çok daha iyi olur. Tabii yetişirse bab- babamın işi bankaya. E, saat üçe on var. Gittiklerine herhalde bir yirmi dakika falan oluyor. Çoktan girmişlerdir bankaya. E, dörde kadar biliyorsunuz çocuklar anca dışarıda olabiliyor. Eğer bugün dediğim gibi Yusuf erken yetişirse çıkaracağız Aras'ı. Çok istiyorum çıkarmak. Onu da hazırladım. Gerçi o da aşağı babaannesinin yanına indi. Aşağıda bekliyor beni ama e, gündüzden de söz verdiğim için sabahtan hani seni götür çıkaracağım dışarı deyince şey yapamadım. E, bakalım eğer babası erken gelirse dediğim gibi çıkarırız. Gelmezse belki ben bir yarım saat şöyle kapının orada patika yürüyüşü falan yaptırırım ona. Evimi süpüreyim. Ondan sonra geri sizin yanınıza geliyorum bebişlerim. Terledim. Nefes nefese kaldım. Yani sıcakta konuşurken yoruldum. Ee, kahkülüm, saçımı taradım bu arada ama e, şey yapmadım. Düzeltmedim fönle falan. Sanki ge- geçen sene uyguladığım kahkülden biraz kalın kesmişim. Yani şu aldığım şu saçın aralığını biraz kalın almışım. Ee, ama katları güzel oldu. Şuraya kadar aşağıya kadar indirdim. Şuradan da biraz kat verdim. Şöyle. Ah, meselemiz saç değil. Gideyim işlerimi toparlayayım.
Ben yemek yapmaya başladım. Bugün dışarı çıkmamız yalan oldu. Çünkü Yusuf çok geç geldi. Saat dolmuş, dördü geçiyordu, çıkamazdık yani. Değil mi oğluşum? Pilav yapıyorum, bir de salçalı patates yemeği yapacağım. Aras seviyor çünkü öyle. Şöyle biraz tereyağı atayım pilava. Pilavın şimdi suyunu vereceğim. Sobada demlenmeye bırakacağım. Sonra yemeğe geçeceğim, patates yemeğine.
Anne.
Hı.
Köpek alacağız mı?
Deden ve babanla konuş bu konuyu oğlum. Ben o konuya karışmam. Bazen böyle hiç iş yapmak istemezsiniz de ama mecbursunuzdur ya. Hani aşağıya indir, başka bir yere gitme, soğuk hava.
Ben gidiyorum dışarıya. Ben sadece gezeceğim birazcık aşağıda.
Tamam canım. Hani böyle hiç o modda değilsinizdir de ama yapmak zorundasınızdır. Mesela yemek yapmak, bulaşık makinesini boşaltmak, çamaşır asmak, ev süpürmek gibi. Şu son bir saattir o moddayım yani. Hayal kırıklığına uğrayınca, dışarıya çıkamayınca o kadar da güzel bir havaydı ki çok istedim değerlendirmek ama kısmet tabii, bazı şeyler, yapacak bir şey yok. Yemeklerim pişiyor. Ben şu makinemi boşaltayım. Ondan sonra yemek yeriz. Tekrar aynı şey. Makineyi tekrar doldururum. Bulaşıkları yerleştiririm. Mutfağı toparlarım. Sonra yine akşamı ederiz. Bu stabil. Karantinada artık çok sıkılmaya başladım. Ki gene şükür ben çıkabiliyorum arada bir yerlere. Sürekli evde kalmak zorunda olanların Allah hakikaten yardımcısı olsun. Biz bahçeye çıkıyoruz, kayınvalideme gidiyoruz, anneme gidip geliyorum. Ay öyle işte. Makinem de gıcır gıcır yıkamış. Temiz. Tertemiz. Çok da güzel kokuyor. Fairy kullanıyorum ama Fairy bitmek üzere. Çok da pahalıydı ya. otuz iki tabletini otuz beş liraya almıştım sanırım. Ama başarılı yani. Yemeklerden kayınvalidemlere de bölerim, indiririm. Fazladan yaptım çünkü. Öyle işte kızlar. Böyle de bir günü bitirdik. Çok heveslenerek dışarı çıkacağım diye vlog açtım ve evdeyiz diye kapatacağım galiba. Biz gene çıkardık Yusuf'la ama Aras'ın saati dolmuştu. Aras'la gidemedikten sonra ne anlamı var ki dışarı çıkmanın? Kahveyi de yaptım. Kahvem de böyle kaldı. Neyse şimdi biraz yarım fincan bir içeyim. Bir fincan da yemekten sonra içerim. Geldi mi canım? Hayır, kaynar daha. Tam kahvem bitmişti. Restoranttaki görümcemin yazın Almanya'dan gelirken getirdiği kahve geldi. Çok güzel bir tadı var. Ay, çok güzel bir tadı var.
Kaynanam seviyormuş. Tam kahvemin bittiği sırada o geldi. Şey, bunlar restoranttaki içecek dolabımızda olan malzemeler. Tarihleri geçmeden azar azar getiriyoruz. Evde tüketiyoruz bunları. Aslında tarihleri geçtikten sonra sezon başında tekrar iade yapıp yerine ürün de alabiliriz ama sonuçta evde içilen şeyler. Dolabı böyle yavaş yavaş boşaltıyoruz. Seneye tekrar eksikleri ona göre alırız. Su çeşmeden içiyoruz ama Yusuf hazır su seviyor genel olarak. Bunları ben dolaba yerleştireyim. Suları dışarıda bırakayım ama zaten soğuk. Tamam canım. Yemeklerim de oldu sayılır. Bu burada. Buraların durumu böyle. Pilavım da sobanın üstünde dem-, demlendi, tereyağlı mis gibi. Aras aşağıya indi. Yemeğe oturalım, karnımızı doyuralım. Fırından yumuşacık böyle sıcacık ekmek geldi. Nasıl güzel kokuyor. Akşam ettik vallahi arkadaşlar. İnşallah yarın gene güneşli olur da bari yarın dışarı çıkar değerlendiririz. Bizimkiler bahçeden toplamışlar. Kocaman maşallah ya. Şunlara bir bakar mısınız? Ama bunlar biraz eşki olur bence. Çok tatlı portakal değil bunlar. Biraz da mandalina toplamışlar. Of. Yemekler yendi, tezgahımı toparladım şimdi. Son kalan şu oyun, bu oğlandan ben nasıl yoruldum. Her gün getiriyor bu salona oyuncaklarını döküyor. Geri toplamıyor.
Bulmuş, arabanın içindeymiş.
Bulmuş mu?
Evet.
Tamam. Ne diyordum? Her gün her saat her yeri dağıtıyor. Mandalinaları yemiş, masanın üzerine bırakmış. Ay. Ne oynayacaksın? Şimdi ne oynayacaksın?
İş oyunu.
Bu ne böyle?
Sen de oynayalım hadi lütfen.
Suyun içine biber atmış. Ey Allah'ım yarabbim. Kahve içeceğim ben, dinleneceğim.
Annem oğlum bayağı yorucu. Sıkarım ki. Baba.
Kapanış yapacağım artık bebişlerim.
Buldum. Baba.
Aras sus, bir şey anlatayım. Yoruldum ben ya. Sizleri öpüyorum. Yarınki vlogumda görüşürüz kuzucuklarım benim.
Anne.
Allah'a emanet olun canlarım. Bay bay.
Anne.